Çorum'da annesi tarafından apartmanın üçüncü katındaki balkondan atıldığı iddia edilen iki aylık bebeğin ölümüyle ilgili gözaltına alınan anne adliyeye sevk edildi. İddiaya göre olay dün sabah saatlerinde Ulukavak Mahallesi Köprübaşı on yedinci Sokak üzerinde meydana geldi. İki aylık Bulem iddiaya göre ikinci kattaki evlerinin balkonundan zemine düştü. Minik Bulem'in düştüğünü görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kafatasında kırıklar olan ve beyin kanaması geçirdiği belirlenen bebek, Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Talihsiz bebek, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası polis anne Eda Nur'u gözaltına aldı. Emniyette ifade işlemleri tamamlanan anne, daha sonra geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Savcıya ifade veren anne, ifadesinde psikolojik tedavi gördüğünü, ilaç kullandığını ve olayın nasıl olduğunu hatırlamadığını söyledi. Ardından mahkemeye sevk edilen genç kadın, akli dengesinin yerinde olmadığının belirlenmesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesi için karar verdi.